Gardi gibi network'ü çok kuvvetli, ilişkileri çok kuvvetli. Hem Avrupa'nın elit kulüpleriyle, orada kulüplerle çalışan, kulüp menajerliği yapan insanlarla, hem elit futbolcularla, sporcularla, hem de güçlü menajerlerle, futbolcu menajerleriyle bu kadar içli dışlı, bu kadar güçlü bir adamı biz aman öyle yaptı, aman yanlış yaptı, aman transferde söz sahibi olmak istiyor dersek, diyerekten sırtımızı dönersek Galatasaray'a zarar veririz. Gardi demek Osimhen demek. Gardi demek Icardi demek. Gardi demek Mertens demek. Gardi demek Davinson demek. Ha, arada yanlış transfer yapıyor mu? Yapıyor. Tabii ki de yapacak. Ama Gardi hokkabaz kardeşim, Gardi'yi dışlıyoruz. Biz burada Şam babası mıyız? Biz burada Bostan korkuluğu muyuz? Transferi de biz yapacağız. Gardi ne konuşur derlerse Jelert, Cuesta, Jakobs böyle çökeriz. <clears throat> Bu şekilde çökeriz. Ben ne Gardiciyim ne de Gardi düşmanıyım. Ama şunu biliyorum. Gardi'nin yanına güçlü bir yönetici koyarak transfer çalışmaları yapmak bizi uçurur.